Benim müzik sesi duymam gerekmiyor mu? Duvarlar çok sağlam, kapılar silme çelik desek. Cık, yine de bir cıstak cıstak arıyor kulaklar. Ses de yok. Aa, sen elin kapının üstünde bekliyordun herhalde değil mi? Öyle zaten ben zili çalmadım. İstedim oldu. Ben istediğim zaman olur.
Çünkü seni bekliyordum. Asansörün sesini duydum da. Senin için hazırladım. Çiçek kokulu.
Hmm. Başka kimse yok mu?
Gerek var mı? Sen benim için tek kişilik bir karnaval gibisin. Ceketini alayım.
Salona zahmet etmeseydin, direkt yatak odasına kursaydın. Değil mi?
Hayırdır?
Ya biz menü için hani kalori hesabı falan yaparız diye konuşmuştuk ya. Ben de öyle çalışalım diye geldim yani.
Ya çok iyi olurdu ama bu akşam olmaz.
Ha restorana falan gidiyorsan ben seni bırakayım. Hiç sorun değil benim için yani bırakırım.
Hayır, yok yok. Çocuklar ilgilenecek bu akşam. Benim başka bir randevum var.
Ne demek randevu?
İki insanın sözleşip aynı yerde, aynı zamanda buluşmasına biz...
O kadarını ben de biliyorum. Yani randevunun ne demek olduğunu biliyorum. Açıklamana gerek yok da. Kimle ne amaçla nerede buluşacaksın onu merak ettim ben.
Sanırım avukatımı arayacağım. O gelmeden hiçbir soruna cevap vermek istemiyorum.
<laughs> Ya sorgulamıyorum, soruyorum. Merak ettim ben. Tanıyor muyum o kişiyi? Kim yani?
Evet. Aynı mekanda çalışıyoruz.
Diye.
Ya.
Bülent olmaz, Başak'la buluşuyor. Diğer çocuklarla da bu böyle takılmaz. Ya inanmıyorum ya. Sen gidip onunla mı buluşacaksın? Ya ortaklığı falan mı kutlayacaksınız nedir?
Yani ne yapabilirim ki? Aniden aradı, sana ihtiyacım var, yanımda olman lazım dedi. E bugüne kadar bütün kötü günlerimde yanımdaydı. Yani kusura bakma ama onu yalnız bırakamam.
<laughs> Ne diyeyim? Allah sabır versin yani. Hı hı.
Teşekkürler.
Havva'yı merak etmiştim de. Nasıl o?
Vallahi bilemiyorum. Kocası bırakıp gitmiş bir kadın nasıl hissediyorsa o da öyle hissediyordur herhalde.
Ben onun için gittim. Hayatını daha fazla mahvetmemek için. Bari bu kadarcık bir iyiliğim olsun dedim.
Ya keşke bıraksaydın da onun için neyin iyi olup olmadığını o karar verseydi.
Başını açmadığım şey kalmadı ki. Ama gel bir de gönlümü anlat. Yokluğuna alışamadım. Bir görüp gitsem ha?
İlla görmek istiyorsan Sinan'da. Git gör.
Hadi ya. Oraya da gidemem ki şimdi.
E orası da seni ilgilendirir. İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.